Hazır olun. Şimdi size duyduklarınızı unutturacak gerçeklerin perde arkasını açacağım. Çünkü bildiğiniz her şeyin aslında göründüğü gibi olmadığını öğreneceksiniz. Padişahın en çok sevdiği veziri. Eski zamanda bir padişahın dört tane veziri varmış. İçlerinden birini çok seviyormuş. Diğer vezirler bundan oldukça rahatsız, aralarında sürekli o veziri çekiştiriyorlar, ayağını kaydırmak için bir planlar yapıyorlarmış. Bu durumdan haberdar olan padişah dört vezirini de yanına alarak ava gitmiş. Bir tepede otururlarken karşı yaylaya bir kervan göçmüş. Birinci vezirini huzuruna çağırmış. Git, öğren bakalım bu kervan nereden geliyor demiş. Vezir atını mahmuzlayıp gitmiş. Bir müddet sonra ikinci vezirini emretmiş. Git, öğren bakalım bu kervan nereye gidiyor. O da gittikten biraz zaman sonra üçüncü vezirini git, öğren bakalım bu kervan nereye gidiyor. O da gittikten biraz zaman sonra üçüncü vezirini çağırmış. Git, öğren bakalım bu kervanın sahipleri kimlerdir. Üçüncü vezir de dört nala gitmiş ve çok sevdiği vezirini huzuruna almış. Ona da git öğren bakalım bu kervanın yükü nedir demiş. Vezirler teker teker dönmeye başlamış. Padişahın sorusunun cevabını veren vezir padişahın sağ tarafına geçip el pençe divan duruyormuş. Önce birinci vezir gelmiş. Efendim demiş, kervan Şam'dan geliyor. İkinci vezir, efendim kervan Halep'e gidiyor. Üçüncü vezir, efendim kervanın sahipleri Şam eşrafından filanca filanca kişilerdir. Ve en sonunda en sevdiği vezir huzura çıkmış. Efendimiz demiş ve başlamış anlatmaya. Kervanın yükü incir, ipek kumaş ve gümüştür. Kervan Şam eşrafından filanca filancalara aittir. Kervan Şam'dan gelip Halep'e gitmektedir. Kervan iki yüz erkek, seksen kadın, yirmi beş çocuk olmak üzere üç yüz beş kişi bulunmaktadır. Padişah, yeter, bu kadar kafi demiş ve diğer vezirlerine dönmüş. Şimdi anladınız mı onun için çok sevdiğini? Evet, sizler bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.